Arkadaşlarımız istihbaratlarını da aldılar, yeni görüşmelerini yaptılar. Taptaze transfer haberleri veyahut da olan gündemdeki transfer haberlerine ek haberler var. Aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu'nda Mali Genel Kurul vardı. Bugün oradan yansıyan belki kulis bilgileri de olabilir. Bir yandan da yine gelen özel röportajlarımız var. Tüm yaz olduğu gibi. İsterseniz hızlıca bir giriş yapalım. Galatasaray'la başlayalım. Birazdan Felipe Melo röportajı var arkadaşlarımızın Amerika'dan yaptı. Onu da ekranlarınıza getireceğiz. Sayın Metin Öztürk'ün Osimhen'le ilgili açıklamaları var. Onu ben sözlü olarak size iletmiş olayım. 48 saat içerisinde bu işin hallolacağını düşünüyoruz şeklinde ifadelerde kullandı Sayın Öztürk. Bugünkü Mali Genel Kurul'da. Osimhen'le başlayabiliriz Evren. Bilmiyorum, sende yeni bilgiler var diye biliyorum.
Tabii şöyle diyelim. Ya çok uzamayacağını tahmin ediyorum ben de. Sadece peşinat ve taksit konusunda Galatasaray'ın Napoli'yi bir noktaya getirmesi gerekiyor. Bir de Napoli'nin istediği, daha önce Suudi Arabistan kulübü masaya tek parça halinde o bonservis bedelini koyduğu için orada Napoli'nin biraz işi yokuşa sürmesi söz konusu. Yani masada Osimhen'in kabul etmediği El Hilal'in Napoli'yi cezbedici şekilde tek parça halinde koyduğu bir 75 milyon euro var.
El Hilal'in Osimhen'e ne kadar verdiğini biliyor muyuz?
Orada birçok spekülasyon var. Çünkü 6-7 kere teklif ettiği için, her seferinde de rakam arttığı için tam kesin rakamı El Hilal'li yetkililer açıklarsa ancak öğrenebiliriz.
Spekülasyon değil mi bunlar?
Ama yaklaşık 40 milyon euroluk ve üzerine bonuslarla beraber yıllık bir bedelden bahsediyoruz.
Yıllıkta mı bahsediyoruz burada? Yıllık.
Şimdi bu çok yüksek.
Ya bir taraf 40 milyon euro, Galatasaray'ın verdiği yaklaşık 20 milyon euro.
16 artı bonuslar Galatasaray'ınki.
Evet.
O 20'leri geçiyor.
Yarısı yani sonuçta.
Evet ama burada şu var. Galatasaray'ın özellikle 75 milyon euroyu taksitler halinde vermek istemesi, Napoli'nin bu taksitleri daha düşük şekilde almak istemesi arasında gidip geliyor. Şimdi burada ayrım şu. Teminat mektubu istedi Napoli. Galatasaray'ın da hali hazırda çıkmaya büyük bir çaba sarf ettiği Bankalar Birliği Anlaşması var. Ve
Ne demek teminat mektubu istemek? Onu da bir açar mısın?
teminat mektubu şu: bankalardan alınan, biz bu 75 milyon euroyu garanti ediyoruz. Bankaların verdiği bir evraktan bahsediyorum. Bunu Napoli kulübüne vermek Galatasaray'ın aracılığıyla. Ama hiçbir banka şu an buna yanaşmaz. Çünkü Bankalar Birliği Anlaşması'ndan Galatasaray çıkmadı. Fiziksel olarak teminat mektubunu vermek çok kolay bir şey değil. Hele ki Türk futbol tarihinin en büyük transferinden bahsediyoruz. 75 milyon euro.
Bunun çözülmesi lazım.
Rio Ferdinand az dedi yalnız.
Burada başka nasıl?
Rio Ferdinand az dedi. 50 milyon sterlin dedi Galatasaray verecekmiş. Bu dedi peanut parası, çerez parası bu dedi böyle bir forvet için. Çok üzülürüm ben United'de gelmezse dedi.
Yani biraz abartı gibi gördüm ben bu açıklamayı. Yani sonuç olarak şu, Galatasaraylı yetkililer bu sorunu çözmekle yükümlü ve bu konuda büyük bir çaba sarf ediyorlar. Hem İtalya'daki yapılan görüşmede devamı da gelecek bunun. Daha sonra da İngiltere'ye geçilmesi söz konusu. Orada da kaleci transferi konusunda, kaleci başta olmak üzere birçok transfer konusunda Galatasaray'ın temasları devam edecek. Ama şu anda gündemdeki ilk madde Osimhen ve teminat mektubu sorunu çözülmesi gerekiyor. Ya da bunu teminat mektubu olmadan bir şekilde Napoli'nin istediği noktaya yaklaşarak belki de çözmek gerekiyor. Çünkü bunu çözmeden Napoli kolay kolay, İtalyan kulüpleri geneli zaten böyledir. Pazarlık konusunda çok tutuculardır. Burada Galatasaray'ın çözmesi gereken 75 milyon euronun hangi şartlarda ödeneceği, kaç taksitle ve nasıl ödeneceği, bu çok önemli.
El Hilal masada değil yani şu anda.
El Hilal'in peşin teklifi var ama Osimhen duruyor o masada.
O duruyor mu?
Osimhen de El Hilal'i istemiyor. Burada bir üçgende bir sıkıntı var. Osimhen Galatasaray'ı istiyor. Galatasaray Osimhen'le anlaşma sağladı. Napoli ile de peşinat konusunu çözmek üzere ufak detayları bekliyor. O şekilde özetleyebilirim.
10 Temmuz'da sözleşmesindeki madde kalkacak, bitecek 75 milyon euro opsiyonu. O zaman Napoli istediği bedeli isteyebilir diye bir dedikodu var. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi?
Yani ben olacağını, daha fazlasının olacağını zannetmiyorum.
Hani 100 milyon istiyorum ben 11 Temmuz'da El Hilal 100 milyon verdim.
Yok. O
O zaman yine ya kadro dışısın ya El Hilal olabilir mi böyle bir seçenek?
yok. Yani Osimhen El Hilal'e gitmek istemediği için o ihtimal yok masada.
Peki.
Orada uzatma maddesi de giriyor devreye yalnız.
Bir de uzatma, bir yıllık daha
Napoli ile uzatma.
Tabii tabii, bu paraya uzatma maddesi giriyor.
uzatma durumu var. Tabii.
Bir yıl daha uzatabiliyor.
Hangi paraya?
Bu ödediği, Napoli'nin ödediği yıllık paraya aynı paraya bir yıl daha uzatabiliyor.
Ya kağıt üzerinde bir sene değil aslında, opsiyonla beraber 2 sene sözleşmesi Osimhen'in.
Sözleşmesi.
Onu belirtmek lazım.
Bu sene sonunda değil, bir dahaki sene sonunda bitiyor.
Bir daha tabii opsiyon devreye girecek.
10 Temmuz'dan sonra mı?
Evet.
10 Temmuz'dan sonra eğer bu anlaşma 10 Temmuz'a, 10 Temmuz zaten yarın değil mi? 11 Temmuz mu yani neyse.
Yani şöyle, Napoli burada çok güçlü. Opsiyon uzatma konusunda benim bildiğim o.
Bir de çok ters başkanı var ya.
Ve başkanı en zor başkanlardan biri. Hem İtalya'da hem Avrupa'da. O yüzden yani bu transferi elbette bitmeye yakın. Hani burada karamsar bir tablo çizmeye gerek yok. Ama çözülmesi gereken hala sorunlar var. Galatasaray bu sorunları çözecektir. Biraz daha sabretmek gerekiyor. Birkaç gün bu transferin neticelenmesi için yeterli süre diye düşünüyorum. Ben Metin Öztürk'e katılıyorum bu konuda.
Barış Yurduseven ne diyor?
Valla ben Galatasaray yönetiminin bu işi çok iyi getirdiğini düşünüyorum bu ana kadar. Çünkü Yani söylenen rakamlar doğruysa, yani Araplar bu oyuncu sonuçta Galatasaray'ın verdiği paraya istemedi. Çok daha büyük paraya istedi. 4 yılın toplamı yekünü de önemli bir meblağ. Bu parayı bıraktırtmak bu oyuncuya çok önemli bir şey.
Eğer 40 milyon doğruysa diyorsunuz, iki katı parayı istemeyecek noktaya getirmek zaten bir başarı.
Yani getirmek çok doğru bir şey. Burada tabii Galatasaray Kulübü'nün kendi içerisindeki dinamikleri çok önemli. Galatasaray mutlu bir kulüp 3 yıldır. Kendi içinde mutlu, gideni mutlu, geleni mutlu, içindeki mutlu. Bir kere taraftar özellikle genç taraftarının baskılaması çok doğru bir baskılama var. Biraz aşırıya kaçsalar da bir baskılama var. Yani bunları topladığınızda Osimhen bu ligde fark yaratan bir isim. Rakam çok büyük, çok konuşulacak, çok tartışılacak. Yani bu saatten sonra Osimhen imza attıktan sonra rakamı çok konuşulur. Türk futbol tarihinin en büyük transferi oluyor rakam olarak. Yani gerçi 20 milyon küsür euroya kiralık oyuncu alan kulüplerimiz de var ama.
John Duran'ı mı kastediyorsunuz orada?
Evet. Yani ama Galatasaray bu transferle birlikte bence bundan sonra Evren daha iyi bilir ama hem Hakan'a hem de kaleciye gidecektir.
Evet.
Ve hatta fırsat transferi de kovalayacaktır. Sağ beke gidecektir. Çünkü Galatasaray böyle bir kulüp. Yani hem mutlu, hem agresif, hem kulüp ve transfer konusunda çok yani bir büyük futbol kulübü nasıl olmalı gerekirse öyle. Parası varsa, paralıysa bunu çok doğru zamanda doğru hamle yaparak kullanıyor.
Eli de güçlü.
Yani Galatasaray ne yapıyorsa Fenerbahçe tersini yapıyor. Fenerbahçe ne yapıyorsa Galatasaray tersini yapıyor. Şu anda zaten dışarıdan birini getirin. Mesela bilmesin bizim ligimizi. Sorun ona, deyin ki ya bir sarı kırmızılı bir takım var, bir de sarı lacivertli takım var. Şöyle bunları bir bak da bir anlatsana bize. Sence ne var? Der ki valla sarı lacivertli takım herhalde 5 yıl üst üste şampiyon oluyor. Sarı kırmızılı da takım da herhalde 2 sene küme hattından döndü. Son 3 senedir de Avrupa'ya bile katılamıyor.
Niye bunun transfer politikası için böyle?
Tabii agresiflik, Özgürcüğüm, agresif yapıyor. Bir de hatanın üzerinde hiç düşünmüyor, hiç durmuyor. Param var mı benim? Var. Çevir sayfayı. Frankowski. Kardeşim görüşürüz, kiralık hadi. Çöl.
Öyle çok hata da yaptı ama.
Kiralık. Yaptı, yaptı.
Zaha, Zaniolo, Ziyech, Tete, Ndombele, Angelino, Frankowski,
Uzun vadede karlı.
Cuesta.
Uzun uzun vadede
Cuesta
Listenin başında Cuesta.
karlı Özgürcüğüm. Bak bize öyle geliyor. Bize öyle geliyor.
başarılı olduğu için bunu kompanse ediyor.
Evet.
Başarılı olamazsa sıkıntı yaşayabilir.
Şimdi Ndombele iyi oyuncu, Zaha çok büyük oyuncu, Ziyech büyük oyuncu değil mi?
Acaba olur mu, olmaz mı, tutalım mı, edelim mi yaptın, olamadın şampiyon, ne yapacaksın? Hem elinde kaldı, hem şampiyon olamadın.
Tabii.
Büyük sıkıntı, büyük bir baskı yiyorsun. Yani Galatasaray'ın bu konulardaki duruşu uzun vadede, bak tekrar söylüyorum, kısa vadede hani benim bir sözüm var ya, diyorum ya 6 ayda bir sağ bek, 6 ayda bir sol bek alıyor Galatasaray. Yani Dursun Başkan'ın değerini çok iyi bilsin Okan Buruk diye.
Sol bekte kimler geldi, kimler geçti?
Yani ama
Angelino'lar denendi, beklerde Kön. Yine Galatasaray'ın oyuncusu Kön gelecek.
Tabii.
başarı var mı? 3 yıl şampiyon oldu mu?
Adekugbe, Kazımcan.
Tabii başarı geldiği zaman zaten bunlar absorbe edilebiliyor.
Tabii.
Şimdiki sezon farklı yalnız. Şimdiki sezon Galatasaray taraftarı da yönetimi de hocadan Avrupa'da başarı isteyecektir. Burada tabii bence onun kadrosunu yapıyor Galatasaray. Oranın kadrosunu yapıyor.
Orada da satılacak oyuncular çok önemli. Şöyle devam edelim. Bir kere Londra çıkarması da olduktan sonra biz ekip işte Petrovic konusu çok önemli Galatasaray için.
O zaman Chelsea ile mi görüşülecek? Herhalde.
Okan Hoca'nın çok istediği bir kaleci ama Petrovic'e de ciddi talipler var İngiltere'den.
Bir şey söyleyeceğim. 75 milyon euroyu verdikten sonra Hakan'a da bir bonservis verileceğini düşünürsek eğer bir kez daha ciddi bir büyük bonservisi bir kaleci alır mı yoksa kiralığa mı gider?
Evet. Şöyle çok güzel bir soru Özgür bence.
Çünkü Leroy Sané transferi de oldu.
Kiralık Galatasaray önceliği olacak Osimhen'in resmiyet kazanmasından sonra. Ama mesela Milan'ın kalecisi Maignan'ın da adı geçti.
Hı hı.
Ama oyuncu yıllık çok yüksek para talep ediyor. Sommer'in adı geçti, çok yüksek paralar.
8 milyon dediler doğruysa.
Ter Stegen öyle, çok yüksek para. Mesela Sommer'de imza parası talebi de var. Hem yıllık ücreti çok yüksek hem imza parası var ve uzun vadeli sözleşmeler istiyor birçok kaleci. Şimdi burada Galatasaray'ın yapacağı plan şu. Kiralık olarak Petrovic'i ya da herhangi bir kaleci, X kalecisini kiralık olarak alıp daha sonraki seneye bırakmak kaleci konusunda ayrılacak rakamı.
Lucas Perri, gerçi Lyon düşürülmedi ama Lucas Perri
Evet, o karar bekleniyordu. Yani şu an Petrovic daha önde. Onun bilgisini verelim. Ter Stegen ve Sommer biraz pahalı Galatasaray için. Bir de teminat mektubunda şuna değinmek isterim. Bu çok önemli. Hiçbir transfer Galatasaray'da ya da Türk futbolunda siz hatırlıyor musunuz? Teminat mektubuyla yapılan transfer. Ben çok
Çok,
o kadar hafızama
hatırlamıyorum.
çok,
güvenmiyorum.
Hayır, yabancı kulüplere bu ölçüde hatırlamıyorum.
çok, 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 çok hatırlıyorum.
Yok. Yani teminat mektubuyla
Çok. 90'lı yılların ortasında, 90'lı yılların ortasında yine kulüplerimiz sallandığı dönemlerde Avrupa'dan oyuncu alırken teminat mektubu çok istendi yani.
çok eskidir. Şimdi işte çok eskidir. Sebebi şu, Bankalar Birliği arasında olduğu için kulüpler şu anda içinde. O yüzden çok zor. Yani teminat mektubunu Bankalar Birliği varken yapmak çok zor. Ağustos ayında Galatasaray Bankalar Birliği'nden çıktıktan sonra Ocak ve sonraki 2026 Haziran dönemi bence Galatasaray için bundan da daha rahat olacak.
Kaç taksitle ödemek istiyor Galatasaray?
Galatasaray 5 taksitle ödemek istiyor.
5 taksitle.
3 istiyor kulübü Napoli. Yok 4'te anlaşalım, daha farklı yapalım. O payları eşit yapmayalım, daha farklı belki ilk sene daha %60-70'ini yapıp 2-3'ü daha düşük parçaya ayıralım gibi gibi formüller var. Şimdi bunlar çözülecek elbet. Fakat Galatasaray'ın asıl satması gereken oyuncular var. Çünkü transfer döneminde en heyecanlandıran şey gelmesi muhtemel oyunculardır ya. Bakın Barış Yurduseven çok güzel bir şey söyledi. Mutluluk dedi. Galatasaray mutlu bir kulüp. Zaniolo'nun bugün antrenmanlarda, verdiği pozlarda, videolarda, Kemerburgaz'daki ortamı da gördükten sonra ve oyuncu da takip ediyor basını. Şampiyonlar Ligi var. Zaniolo bugün Okan Hoca dese ki biz Zaniolo'yla devam ediyoruz. Oyuncu devam edecek kıvama geliyor. Kısa bir sürede.
Okan Hoca istemiyordur diye.
Ama Okan Hoca'nın yani bekleyelim görelim. Bence de olumsuz olmalı raporu, o ayrı. Ama Galatasaray için gitmesi muhtemel oyuncular çok önemli. Barış Alper'le ilgili bir not paylaşalım. Henüz Galatasaray'a ulaşmış tatmin edici resmi bir teklif yok Barış'la ilgili. Bu önemli. Onun dışında Nelson, Cuesta Galatasaray'ın kadrosunda düşünmediği iki stoper. Onlardan bir kere çıkmak lazım. Jelert çıkmak lazım.
Köln.
Kön, Zaniolo biraz önce söylediğim birçok oyuncu var Galatasaray'ın aslında çıkması gereken. Bir yandan yönetim Osimhen'le ve kaleciyle ilgilenirken bir yandan da bu Ross onunla çıkıldı ondan.
O şey Norveçli mi stoper var neydi? Ross. Açıktı mı?
Kerem'le de çıkıldı. Yani Berkan mesela gitmesi muhtemel isim. Yani Hakan konusu, İlkay konusu, Osimhen ve kaleci konusu elbette önemli. Ama Galatasaray'ın satılması gereken bir para kazanması gereken bir grup da var. Onu da yönetmek ayrı bir kısım. Yönetim şöyle düşünüyor. Şampiyonlar Ligi olduğu için Galatasaray'ın burada cezbedici olması çok normal. Yani yönetim burada bir avantajı da var. Diğer yıllardan farklı olarak hem 3 yıl üst üste şampiyon olmanın getirdiği özgüven, oturmuş kadro, ihtiyaçlar da çok belli. Mertens'in, Muslera'nın ayrıldığı denklemde, Osimhen'in şimdi geleceği denklemde ihtiyaçlar da çok belli. Morata ile de yolların ayrılacağını söyleyelim. Son olarak Hakan konusunda da Galatasaray'ın Hakan'ın çok istemesi ve Inter kulübünü ikna etmesi durumunda orada da elinin güçlenme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyelim şimdiden. Yani o 30'lar değil de daha aşağılarda olmasını tahmin ediyoruz.
Yalnız Napoli'ye Galatasaray 75 milyon euroyu verirse, anlaşırsa, yok yok ben Napoli Inter'in gözünden bakacağım.
Orada sponsor desteği var ama Özgür. He.
Türkiye'den değil de Inter'in gözünden oraya 75 veren Hakan'a da ne bileyim 25 vermeli diye bakabilir.
Hı hı. Gibi.
O da zorlaştırır yani bu transfer onu zorlaştırır diye
Tabii orada da pazarlıklar devam edecek.
Çok doğru.
Tabii orada Hakan'ın
düşünüyorum ben. Veya Sommer'i istediğinizde zorlaşıyor iş.
tabii.
Ya burada 16 milyon artı bonuslar var. Icardi 10 almıyor mu Icardi'de?
Hı hı.
Icardi 10 alıyor. 2,5-3 alan bir sürü oyuncu var. Yani Sommer gibi Şampiyonlar Ligi finali oynamış bir oyuncu. Yaş itibariyle 36 ama 8 milyon euro diye Yazılı çizili istiyor.
Evet, o civar.
Öyleyse yüksek tabii bir para.
Yüksek, yüksek. O yüzden Galatasaray'ın biraz daha genç ve kiralık kaleciye gitme ihtimali daha yüksek gibi görünüyor şu an.
36 yaşında bir oyuncu için tabii. Peki. Süremiz için ben sadece acele etmek istiyorum, hızlı gitmek istiyorum. Felipe Melo'nun çok kısa bir röportajı var Amerika'dan. Serkan Saydam değerli koordinatör yardımcımız yaptı Amerika'da. Hemen Felipe Melo'nun özellikle transfer gündemiyle ilgili Galatasaraylıları heyecanlandıracak yorumları var. İzleyelim, devam edelim.
Okay, Felipe, nice to see you again after many years. And now Galatasaray won the championship last season, and now Osimhen was so successful, and they are so close to complete the transfer of as Osimhen.
Felipe, seni yıllar sonra yeniden görmek çok güzel. Galatasaray geçtiğimiz sezon ligi şampiyon olarak tamamladı. Osimhen de başarılı bir sezon geçirdi ve Galatasaray artık Osimhen'i bonservisiyle kadrosuna katmaya oldukça yakın.
And what could you tell about Osimhen?
Osimhen hakkında bize ne söyleyebilirsin?
My English is not good, but I try. I think is Osimhen come to Galatasaray is good for Galatasaray and for Turkish
İngilizcem çok iyi değil ama deneyeceğim. Osimhen'in Galatasaray'a gelmesi kulüp ve Türk taraftarlar adına oldukça iyi bir gelişme.
because he's good player.
Çok iyi bir futbolcu gerçekten.
He's a great player, my friend, and because this is very good for Galatasaray and for Turkish people.
Aynı zamanda Hakan Çalhanoğlu'nun da Galatasaray'a gelmesini istiyorum. Çok iyi bir futbolcu ve benim için bir kardeş gibi.
For Galatasaray is very good. En büyük Chibon, I love you.
Peki Sara için ne söylersin?
And Sara is also good.
Sara is good player, Brazilian, and I'm very happy for him because who is have a good technique and en büyük Chibon.
Sara çok iyi bir Brezilyalı futbolcu. Müthiş bir tekniği var.
I love you guys.
Her gün Hakan Çalhanoğlu ile görüşüyorum.
Hakan, I talk to Hakan every day.
Ona sürekli Galatasaray'a gelmesi gerektiğini söylüyorum.
Every day. Hakan, please, Hakan, come to Galatasaray.
İnşallah Galatasaray'a transfer olacak.
Please come to Galatasaray. Inshallah he's come. Inshallah he's come. Inshallah he's Galatasaray. <laughs>
<laughs> Felipe Melo. Evet, Fluminense Chelsea'ye elendi ama biz Melo röportajı kapmışız bu açıdan.
Türk futbol tarihine gelen en önemli yabancılardan bir tanesi. En iyi yabancılardan bir tanesi.
En iyi etki anlamında.
Evet.
Yani en kalitelisi belki demeyiz ama
Şöyle ben bu kalite işine biraz bazı mevkiler var.
ben verdiğine bakarım diyor.
Onlar torpilli olduğu için kalite içinde haksızlık oluyor.
Aramam diyor.
Şimdi 10 numaralar kalite oynuyor ama şimdi sen şimdi Lugano'ya kalitesiz diyebilir misin yani? Hani adam sert şimdi şey diye.
Stoper ölçeğini kaliteli.
Yani hep biz 10 numaralara kalite, kenarlara, santrforlara
Doğru, öyle bir algı var.
Evet.
günah değil mi şimdi stoperlere? Bülent Korkmaz'a ben diyebilir miyim?
Yok.
Kalitesi düşük.
Yok.
Şimdi bu da çok bence çok etkili, çok önemli bir oyuncuydu yani.
Mümkün değil.